Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Macaristan Kültür ve İnovasyon Bakanı Vanos Cısak, biz Macarlar, kendimizi Orta Asya'dan hatta Orta Asya'nın doğusundan gelen bir Türk milleti olarak görüyoruz. Kendimizi doğuya en yakın batı, batıya en yakın doğu ülkesi olarak görüyoruz, dedi. Bakan Cısak, iki bin yirmi dört Türk-Macar Kültür Yılı vesilesiyle iki ülke arasındaki kültürel ilişkileri değerlendirdi. Türkiye ziyaretinden ve Türk halkının misafirperverliğinden duyduğu memnuniyeti dile getiren Cısak, "Bu benim Türkiye'ye ilk ziyaretim, çok uzun zamandır Türkiye'yi görmeyi istiyordum," diye konuştu. Cısak, Macaristan-Türkiye arasındaki diplomatik ilişkilerin başlamasından bu yana iki milletin her zaman birbirlerinin sorunlarına karşı samimi bir anlayışı benimsediğini ve ilişkilerin uzun yıllara dayandığını vurguladı. Cısak, iki ülke arasındaki ilişkiler daha önce hiç bu kadar iyi olmamıştı. Biz Macarlar, kendimizi Orta Asya'dan hatta Orta Asya'nın doğusundan gelen bir Türk milleti olarak görüyoruz. Kendimizi doğuya en yakın batı, batıya en yakın doğu ülkesi olarak görüyoruz, ifadelerini kullandı. Macaristan'ı Türkiye'ye benzeten Cısak, Türkiye'nin de Avrupa ve Asya olmak üzere iki ayağı olduğunu ve bunun kültürel, entelektüel hatta manevi ilişkiler için iyi bir temel olduğunu kaydetti. Cısak, tarih boyunca birçok zorlukla mücadele eden milletlerin, Türkiye-Macaristan, benzer özelliklere sahip olduğunu ve bu tecrübelerini dünyayla paylaşma sorumlulukları olduğunu söyledi. Biz Macarlar için Türkiye büyük bir kardeş gibi. Nüfus olarak kalabalık, çok aktif, çok samimi ve meraklı, bu bölgede büyük bir jeopolitik rol oynayan bir ulus, diyen Cısak, ülkesinin Avrupa'da çok açık ve güzel bir konumda olması nedeniyle önem verilen alanlardan birinin, çevrelerindeki dünyayı anlamak olduğunu dile getirdi. Vanos Cısak, Macaristan'ın doğuya, batıya, kuzeye ve güneye açılan bir kapı olduğunu söyleyerek diğer ülkelerle benzer kültürel özelliklere sahip olduğunu anlattı. Bunun bazen benzerlikten daha derin olduğunu söyleyen Cısak, ünlü Macar besteci Bela Bartok'un yüzyıl önce Türkiye'yi ziyaret etmesinin ve Türk müziğine dair eserleri toplamasının şaşırtıcı olmadığını belirtti. Bakan Cısak, tarih boyunca Türkiye'nin endüstriyel ve kültürel başarısına katkıda bulunan birçok Macar olduğuna işaret etti. Cısak, Macaristan'da yüz elli yıl önce birlikte yaşadığımız dönemden birçok eser var, diyerek Macarların her zaman Türkiye'ye, İstanbul'a, Akdeniz kıyı şeridine ve tarihi bölgelere ilgi duyduğunu, kültüre aşina olduğu için Türkiye'yi ziyaret ettiklerinde gönülden yakınlık duyduğunu söyledi. Macaristan'da da çok sayıda pastanenin ve restorantın Türkler tarafından işletildiğini dile getiren Cısak, ikili ilişkilerin kültürel, politik ve diğer alanlarda da mükemmel olduğunu söyleyebilirim, dedi.
Cisak, bu ilişkilerin devamlılığının sağlanması için çalıştığını söyleyerek insanlar birbirini daha çok tanıdığında, mirasına sahip çıktığında, geçmişini ve sahip olduklarını unutmazsa bunun barışı korumanın en doğru yolu olduğunu söyledi. Dünyada devam eden savaşlara işaret eden Vanos Cisak, barışı korumanın önemini yineleyerek, Türkiye'yi Macaristan'ın stratejik ortağı olarak görüyoruz, diye konuştu. iki bin yirmi dört Türk-Macar Kültür Yılı vesilesiyle Macaristan'da ve Türkiye'de düzenlenen etkinliklerin önemli olduğunu vurgulayan Bakan Cisak, arkadaşlıkların birlikte zaman geçirerek, birbirini tanıyarak güçleneceğini söyledi. Cisak, diplomatik ilişkilerin ve iki ülke arasındaki dostluğun yüzüncü yılının kutlandığı programlarda, klasik müzik dinletileri, dans gösterileri ve sanat sergileri gibi etkinlikler düzenlendiğini hatırlattı. İki ülkede de yıl boyunca yüzer etkinlik düzenleneceğini söyleyen Cisak, iki bin yirmi üç Aralık'tan bu yana Macaristan'da elli etkinliğin düzenlendiğini söyledi. Türkiye ve Macaristan arasındaki işbirliğine değinen Cisak, iki konuya dikkati çekmek istediğini ve bunlardan ilkinin demografi olduğunu kaydetti. Dünyanın her bölgesinde, ülkelerin modernliğin etkileriyle özellikle de teknolojinin getirdiği zorluklarla ve değişen yaşam tarzıyla mücadele ettiğine işaret eden Cisak, bu alanda yaşanan gelişmelerin beraberinde getirdiği imkanların yanında, olumsuz etkilerinin de olduğunu vurguladı. Yeni nesil ve eski nesil arasındaki farkın açıldığına ve aile ilişkilerinin zayıfladığına dikkati çeken Cisak, ülkelerin doğum oranlarında ve aile kurmakta sorun yaşandığını belirtti. Cisak, yüz yıl önce kültürel mirasın ve mutluluk olarak kabul edilen güzelliklerin yeni nesillere aktarılması gerektiğini vurgulayarak bu konuda Türk yetkililerle işbirliği halinde olunduğunu söyledi. Ülkesinin aile kurumuna verdikleri destekleri anlatan Cisak, Macaristan'da konut desteği de dahil olmak üzere birçok maddi desteğin sağlanacağı, özel hayatın ve aile hayatının dengeleneceği kapsamlı bir sistem geliştirildiğini ifade etti. Macaristan Kültür ve İnovasyon Bakanı Cisak, bu alanda Türkiye'nin desteğinden faydalanmaya istekli olduğunu dile getirerek iki ülkenin birbirinden öğreneceği çok şeyin bulunduğunu kaydetti. İki ülke arasındaki inovasyon ve bilim alanındaki işbirliğine de değinen Cisak, ülkesinin bilim ve araştırma alanında birden fazla Nobel ödülüne layık görüldüğünü hatırlattı. Cisak, Macaristan ve Türkiye'deki üniversitelerin ve enstitülerin birlikte çalışma vaktinin geldiğini kaydetti. Çok sayıda Türk firmasının Macaristan'a imalat ve turizm sektörünün Macaristan'ı ziyaret ettiğini aktaran Cisak, umarım inovasyon ve araştırma programlarımızda birkaç hususu tanımlayabiliriz, tercihlerimiz, yeni dijital çağ ve yapay zekanın zorluklarıyla nasıl başa çıkmak, ifadelerini kullandı. Vanos Cisak, bir diğer konunun yeşil ekonomi olduğunu vurgulayarak dünya genelinde yaşanan küresel sorunlara işaret etti.
Bir diğer haberimizde ise Türkiye ve Azerbaycan'la düşmanlığa son verilmesi gerektiğini belirten Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, barışın tesisi ülkemizin güvenliğini sağlayabilir, ifadesini kullandı. Başkent Erivan'da basın toplantısı düzenleyen Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, Türkiye ve Azerbaycan'a ilişkin mesajlar verdi. Paşinyan, Ermenistan'ın Türkiye ve Azerbaycan'la düşmanlığı yönetmek, azaltmak ve sonlandırmak istediğinin altını çizerek, Ermenistan çevresindeki güvenlik garantileri sisteminin çalışmadığını dikkate alarak barışçıl bir gündem kabul ettik. Barışın tesisi ülkemizin güvenliğini sağlayabilir şeklinde konuştu. Paşinyan, İran ve Gürcistan'la ikili ilişkileri derinleştirmeyi amaçladıklarını da söyledi. Azerbaycan'la sınırın belirlenmesinin Ermenistan için güvenlik garantileri oluşturduğunu söyleyen Paşinyan, Ermenistan'ın Tavuş bölgesinden başlamak üzere sınırı işaretleme ve direkleri dikme süreci yüzde doksan oranında tamamlandı. Bu çalışma ilerledikçe güvenlik garantilerinin oluştuğuna ve savaşın zemin kaybedip mantıksızlaştığına dair inanç da o kadar güçleniyor, dedi.